Ben İstanbul'dan Alanya'ya 20 sene önce yerleştim. Emekli öğretmenim. Alanya'nın güzelliği için buradayım. Fakat koronadan dolayı yasak. Bugün gençler bizim günümüz. Ama hani sahil yasak, parklar yasak, AVM'ler açık.
Evet.
Biz AVM'lerle işimiz yok. Biz parkları, denizi, doğayı istiyoruz. Onun için buradayız. Lütfen, lütfen şu denizimizi bize bırakın. Başka bir şey istemiyoruz. Tedbirimi aldım, maskemi aldım, tedbirimi aldım 6'ya kadar. Ama nerede geçireceğim bu vakti? AVM'ye girmem. Sakıncalı. Yani ben kendim girmem. Serbest ama ben parklara indim, bahçeye indim, apartmanın içinde 2 aydır oturuyorum. Ama her yer yasak. Nasıl geçireceğimi bilmiyorum. Çantalar elimde hazır. Mayom içimde giyilmiş. Yasak. Yasak, yasak. Yasaklara tabii ki ben bir emekli öğretmen olarak kurallara riayet etmek zorundayım. Fakat yasağın nedenini anlayamıyorum. Yani denize, bakar mısınız şu sahile? Ne mahsuru var? Yani burada tedbirleri alsınlar. Burada üst üste yığılmayı önlesinler ama denizleri bıraksınlar. Alanya'nın en güzel zamanı. Zaten biz çok sıcaklarda tansiyon hastasıyız, yaşlıyız. 68 yaşındayım. Çıkamıyoruz. Şu günde çıkmamız lazım. Fakat yasak. Uymak zorundayız.